Merhaba arkadaşlar, ben Poyraz Ateş. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Burada bir sürü dünyam varmış benim. Ben yeni dünya oluşturup sizle birlikte oynamak istiyorum. Yeni dünya, mod hayatta kalma, zorluk normal. Hayır, komutlara izin vermeyeceğim. Tür varsayılan, dümdüz hayır, büyük bir yana geç. Varsay varsayılan olsun, dahası oyun kuralları. He, bu kadar yeter. Arkadaşlar dünyamız oluşuyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Uzun zamandır video çekemiyorum çünkü kulaklığım bozulmuştu. Açıldı. Bayağı iyi bir yerde geldik. Ee, önümüzde ormanlar falan var. Ben bir bakayım kayıtta mıyız? Tamam, kayıttayız. Bazen nereye emin olamıyorum arkadaşlar. Ondan dolayı bakıyorum. Odun keseceğim biraz. Şimdi arkadaşlar Minecraft oyuncularının çoğu tahta topladıktan sonra ta- tahta eşyalar yapmaya başlar ama ben size söyleyeyim. Bence bu mantıklı bir şey değil. Bunun yerine yapmanız gereken şey tahtaları topladıktan sonra Aa, bu ne? Orman yanıyor. Neyse, beni ilgilendiren bir konu değil. Şimdi ben bunlarla hemen şey yapacağım. Hemen sonrasında arkadaşlar ilk öncelikle bir tane crafting table yapıyorum. Sonrasında arkadaşlar crafting table'ımı koyuyorum. Bir kısmıyla çubuk yapıyorum. Sonrasında ise kazma yapıyorum. Ve arkadaşlar şimdi direkt taş arayacağım. Hemen alta doğru kazmaya başlayalım. Heh, taşa ulaştık. Buradan şimdi kazmaya başlayabilirim. Arkadaşlar burnum tıkalı da sıkıntı olmaz değil mi? Şimdi yeter. Hemen şimdi oradan dışarı çıkmam gerekiyor.
Tahtalarımın bir kısmını harcayalım. Ve şimdi arkadaşlar bunlarla hemen şu şekilde hemen yapıyoruz. Ben, ben hemen arkadaşlar taş eşyaları yapacağım. Evet arkadaşlar, ben taş eşyaları yaptım. Sizi sıkılmayın diye videoyu kesip yaptım. Şu orman neden yanıyor ona bakacağım şimdi gidip. Büyük ihtimalle orada lav havuzu var bir tane, ondan dolayı yanıyor. Ha, doğru tahmin. Bak ne kadar güzel bir yerde doğmuşuz. İşler yanıyor ama. Aha, yemek. Merhaba koyuncuk, nasılsın? Bugün şanslı günün. Benim yemeğim olacaksın. Yalnız gözüküyorsun. Doğru ya, hazır hatırlamışken. Oğlum buradan taş alabilir miyim lan? Çok riskli aslında ama. Dur etrafından deneyeceğim. Şöyle. Buradan taş alabilmek için yapmam gereken şeyler. İnşallah burası tek blok. Lan. Tamamdır. Buraya kazalım şimdi. Heh. Üç tane yetmez ki oğlum ya. Boş ver. Şu bizim kazdığımız çukur nerede ya? Vallahi hiçbir tane daha çukur kazasım yok ama. Ne yapacağım? Ben en iyisi çukura gideyim. Aslında çukur kapatmıştım ben. Neyse artık taş eşyalarımız sayesinde daha hızlı şey yaparız. Heh. Şimdi hemen dışarı çıkalım. Birka-, birkaç taşımızı burada feda edebiliriz. Sıkıntı olmaz. Heh, şimdi ben çalışma masamı getirmiştim yanımda. Hemen şunu koyalım. Hmm, fırın. Direkt ben hiç aramakla uğraşmadan yapacağım burada.
Şimdi şunu koyalım. Ben hemen buradan birkaç odun toplayıp ev yapacağım. Sönle. Bu arada arkadaşlar söyleyeyim, bilgisayardan oynamanın zor olduğunu düşünüyorsanız zor, zor değil. Zor. Hayırdır? Evet. Böyle gidersin. En azından eşyalardan kurtulmak için ufak bir havuzum oldu. Ağaçları burada yandığı için birazcık daha derinlere gideceğim. Bunlar, bu ağaçlar daha büyük olduğu için onlardan kazacağım. Evi de onlardan yaparım. Şimdi mantıken ben bir stek falan odun toplayacağım. Çünkü bir, bir tahtadan dört tane odun çıktığına göre altmış dördü dört ile çarpınca, daha doğrusu işte dört stek odun ediyor. Direkt yani hiç hesaplama yapmadan direkt dört stek demem lazım bence bana. Matematiği sevmiyorum. Matematikte iyiyim. Ama şu anda burada video ortasında hesaplama yapmak istemediğim için direkt ben dört stek dedim. <laughs> Birazcık daha topladık mı günlük odun ihtiyacımız tamamlanmış olacaktır sanırım. Neredeyse oldu. Bu arada ben sekiz dakika olmuş. Ah! Tam bir stek olması lazım. Beni böyle rahatsız ediyor çünkü. Aslında şu mantarın için ev yapabilirim lan. Ben bunu neden düşünmedim? Ay. E beleş mantar varmış. Gittim boş yere şey yaptım işte. Oldu mu böyle? Neyse o zaman. Ben de şöyle ben bunları bir tepsine çevireyim her türlü. Birazcık daha. Evet.
Evet, dört sitemiz oldu. Şimdi madem man- mantarın içine ev yapmaya karar verdim. İşi birazcık abartalım bence. Mesela şimdi anladım. Şimdi ben hemen burayı kıracağım. Şurayı şu şekilde kırıp şuraya da kırıyorum. Gece oluyor. <sighs> Ah, koyun. Sonra gidip onu kesmem lazım. Çok acil. Ama her türlü öleceksin annesi. Seni kim besleyecek? O zombileri mi tercih ediyorsun, beni mi? Of ya. Ay, lütfen bir tane daha koyun bulayım. Gece oluyor anasını. Ay, İnek. İnek değil, koyun istiyor. Bana mı öyle geldi yoksa az önce ben bir Enderman sesimi duydum. Neyse arkadaşlar, o zaman videoyu burada bitirelim. Bir dahakine bu gece olayından kurtulmaya çalışacağız. Hadi görüşürüz.